Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere üç tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin birisi yeni, diğer ikisi ise eski ama az bilindik siteler olacak. Sitelerin ikisi yatırım şartsız, bir tanesi yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemize başlayalım. İlk sitemiz iki yüz T L spor ya da kazino bonusu veriyor. Kazino bonusunun yirmi katı kadar çevrim şartı var. Kazino bonusunu isterseniz slotta, isterseniz de canlı kazinoda kullanabiliyormuşsunuz. Eğer spor bonusu alırsanız da on katı kadar çevrim şartı varmış. Her seçimin de bir otuz ve üzeri olması gerekiyormuş. Tek seferde de maksimum iki yüz T L'lik bahis yapabiliyormuşsunuz. Site deneme bonusunu vermek için Telegram, Twitter ve Instagram hesabımızı takip edin diyor. Ancak sadece Telegram'ı takip ederek de alabiliyorsunuz. Sadece çekim yaparken sorun yaratırlar mı bilmiyorum dostlarım. Ben sadece Telegram'ı takip ederek aldım. Telegram'ı takip ettikten sonra Telegram botlarına giriyorsunuz. Oradan adımları takip edip en son Telegram botuna numaranızı paylaşıyorsunuz. O numaranız da hesabınıza kayıtlı numarayla eşleşince deneme bonusu otomatik olarak hesabınıza aktarılıyor. Birinci sitenin adı Teosbet. Güncel giriş adresi de üç yüz kırk yedi. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz dört yüz kırk dört Free Spin deneme bonusu veriyor. Bu free spinleri Sweet Bonanza'ya veriyorlar. Free spinleri kullandıktan sonra gelen bakiyeyle sporda oynayabiliyormuşsunuz. Sadece maç öncesi futbol, basketbol ve minimum bir otuz orandan oynamalıymışsınız. Ek olarak free spin satın almada serbestmiş. Sitede deneme bonusu görseli yok ancak deneme bonusunu sol alt tarafta bulunan bonus al kısmından alabiliyorsunuz. Deneme bonusuyla altı K bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız iki yüz T L yatırım şartı var. Ardından bin T L çekebiliyormuşsunuz. İkinci sitenin adı Betlaybet. Güncel giriş adresi de yüz on. Seriden üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü siteyi seriden anlatacağım. Bu sitemizde yüz free spin ya da yüz free bet deneme bonusu veriyor. Deneme bonusuyla beş K bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da iki yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu site hakkında çok fazla detaya girmek istemiyorum. Çünkü site deneme bonusunu vermek için sizi üye olduktan bir gün sonra sizi arayıp deneme bonusunu o şekilde veriyorlar. Herkes arama vesaire beklemek istemeyebilir dostlarım. O yüzden de çok detaya girmeye gerek yok. Üçüncü sitenin adı BetDevi. Güncel giriş adresi de dört yüz on altı. yedi yüz birinci her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.